Al anneciğim, nereye geldik bugün?
Oyun parkına.
Oyun parkına mı? Nereye çıkıyorsun sen? Oradan çıkılmıyor ama ona. Bak yürü, orada bak. Kenardan çıkacaksınız. Bak şuradan. Merve göster o kenardan. Azat'ı da çıkar. Şuradan annem, şuradan bak. Ha, oradan kenardan çık annem. Masal buradan da çıkabilirsin. Azat'ı tut içine. <laughs> Çık kenardan. <laughs> Hadi annem çık hadi. Gir annem oradan iç tarafa. Üsttekine çık. Ha, aferin sana. Masal bindin. <laughs> Ay. <laughs>
Ne?
Oraya çıkış neredeymiş ki? Dikkat et düşme. Anneciğim buradan çıkışı var. Buradan da çıkış var. Masal diğerine git, aferin. Oradan git annem git. Gitsene oradan. Masal gel. Şuna nereden çıkılıyor acaba?
Oradan geçiş yok.
Masal gel bakayım, şunun giderini bulalım gel. Gel anneciğim. Masal böyle bak. Eller var. Annem buradan değil çıkış. Gel ben sana göstereceğim çıkışı. Gel çık. Ona mı bineceksin? Çek bu tarafa doğru. Çık oraya anneciğim. Aferin sana. Ay bom yaptı. <laughs> Anneciğim arı var, balina var, balık var. Hangine bineceksin? Anneciğim hadi gel yavaş yavaş. İyi tutun. Ay bomba yaptı annem, bomba patladı. Gel ben buraya çıkartacağım seni, şu yukarıdakinden kay. Gel bakayım. Gel benimle. Ona çıkacakmış o da. Gel yolu göstereceğim gel. Masal gel. Gel annem. Burası tırmanma yeri Masal. Tırmanabilirsen tırmanıyorsun. Gel buradan çıkılıyor. Gel. Merve buradan.
Çıktın mı? İleriye git. Alta değil üst kata. Üst kata. Üst kata göz. Beni bekle anneciğim. Tamam, tamam doğru gidiyorsun. Git doğru annem, bak geldin kayınca. <laughs> Oy kocaman. Anneciğim. <laughs>
Beni göremeni hemen göremedim.
Ben de kayacağım buradan şimdi. Masal. Masal. Ben nasıl geleceğim?
Kötüleri seversin.
Gelemem ki.
Çok geldi ama benim gibi
Ay. <laughs> Azat. Geri çık gel hadi anneciğim sen. At, at toplar hadi. Ege'ye ver. Ayşe at at. Azat bak. Masal hadi neredesin? Gel anneciğim.
Sevmesem de sevmeye alışık değilim ben.
Evet aşkım. <laughs> Azat çekil. <laughs> Tam var mı anneciğim? Beğendin mi burayı? Masal beğendin mi? He? Bir dahakine de Kral Şakirli'ye getirek bari. İçerisi. Koşu bandı falan var küçük küçük minik minik. <laughs> Annem oradan çıkmak yasak ama. Ay. Hadi geç. Ayşet. Ayşet. <laughs> Aman. Hadi anneciğim bir daha çık. Ondan kaymadınız Azat'la, şundan kayın. Azat gel. Buna binin masa Azat'la gelin. Bir tarafına sen bir tarafına o. Azat gelmiyor ki. Ben bineyim Masal. Masal. Arya düşme annem düşme. Anneciğim düşme. Binemedin ya annem. Çık bakayım annem ona aferin diyeceğim sana hadi. Aferin benim kızıma, ne yapıyorsun annem? Ha, buradan çık buradan kay anneciğim.
Galiba demedim, gel kalsın bu aşk galiba dedim. Yetemedim biliyorum. Sevilmek nedir hiç bilemem.
Masal. Ay ne yapıyorsun sen ya? <laughs> Ne yapıyorsun annem sen ya? Bak orada çizgi film de izliyorsunuz. Balıklar var bak orada. <laughs> Masal hadi anneciğim.
Ki seni
Masal şu tarafta ne varmış? Gel oraya bakalım. Masal gel.
baba.
Gel annem. Burada da var bak kayma yeri. Al gel onu kay hadi. Al gel. Hadi gel onu getir bu tarafa.
Benim bence
Aferin benim kızıma. Annem birazcık aşağıdan bindir. Orada çok yüksek oldu. Bindin. Ha, otur. Bak bu daha güzel. <laughs> Ay masal gidiyor. <laughs> Arıya bin annem arıya. Masal sen buna tırman gel. Azat gel buna bin.
Arasında geldi yine sırtıma daha çok var
Şuraya çıkart da buradan kaysın. Bırak yukarıdan. Bilmiyor daha. Kenardan çık. Ay açık açık. Masal da onu beğendi şunu. Büyüğü. Masal gel. Gel anneciğim. Koş. Anneciğim hadi kay. Anneciğim hangi renkler var orada? O karışık renk değil mi? Kafanı vurursun dikkat et.
Senin bence gidesin var.
Azat'la o kenardan çıkın oradan kayın annem bundan tamam mı? Azat oradan çıkılmıyor aşkım. Bak masal gibi çık ha.
Severim ya.
Masal oraya otur kay Azat da görsün annem.
Nefesim
Kay oradan annem. Kay gel oradan Azat görsün seni hadi. Hadi kızım o bilmiyor. Hadi anneciğim kay oradan.
Hiçbir yolunda. Bozuldu atmayan dengemi.
<laughs> Azat'ı mı bekliyorsun Masal?
Nasılsa sensiz de ben de
Masal sen buna bin Azat ona binsin tamam. Masal hadi sen de bin. Hayır sen de bin beraber gelin hadi. Beraber gelin. Azat, Masal. <laughs> Azat'ım. <laughs>
Başka bir yerine gidiyorum. Kavuşmak biz kalmaz sana sonunda. Sona erdiyse
Masal hadi gel. Ay. Masal, anneciğim araya bin. Zıp zıpa bin biraz. Azat'ın arkasının yanına bin o zaman.
Ama diğer tarafına binmesi lazım Azat'ın. Masal bu neymiş annem? Zıplayınmış. Bak annem bu. Bu zıplayınmış. Aradan düştün annem, dikkat etsene. Masal buraya ne oluyor? Bu ne? Buralara basıyorsun bak, renkli renkli. Ne oluyor annem oradan? Ev de var burada, bir tane mavi ev var anneciğim. Masal bas hadi. Yanına bas. Işığı yanına basacaksın. Işığı yanına anneciğim. Aa, ön, diğerine de, diğerine de. Diğeri yanında ona bak. Yakalayacaksın ışıkları sırayla. Aferin sana. Bu taraftakine, bu taraftakine. Buna annem, buna. Şu ya ışığı yanan anneciğim ha. Bak diğeri yandı şimdi. Bak bu yandı, yapamadın annem ya. Oturun oraya da Azat'la. Masal bak arkadaşlar bebeğiyle oynuyor. Bebeğiyle kayıyor. Senin stitch'ini vereyim mi? He? Vereyim stitch'ini. Abinden iste bakayım. Ege. Stitch'in orada mı? Stitch. Şunu aç da öyle ver. Düğmesini aç. Kaybetme, tamam mı? Hadi çık oradan. Azat'ın yanından çık hadi. Anneciğim yavaş yavaş çık. Düşmeden. He annem hadi sen de çık Azat. Masal. Masal nereye gittin annem? Tamam gel. Ay Stitch'ini kaydırdı Masal. Hadi sen gel. Anneciğim hadi gel. Ne yapıyorsun oraya atı?